Bu videoda ev ısıtma sistemi hakkında yanlış bilinenleri düzeltmeye çalışacağım. Bu arada evimizdeki ısıtma sistemi nasıl çalışıyor basit olarak değinmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi evimizde petekler var. Bu petekler bir sıcak su kaynağı ile evimizi ısıtıyor. Bu kombi olabilir, kalorifer olabilir, başka bir şey de olabilir. Şimdi bu işlem nasıl çalışıyor ona bakmamız lazım. Elimizde bir miktar su varsa, diyelim ki elimizde M kütleli su var. Ben bu suyun sıcaklığını arttırırsam bu suya enerji vermiş olurum. Yani ısı miktarını arttırmış olurum. Sıcaklığını arttırdığım zaman ısı miktarı içindeki yani enerjisi artar. <clears throat> Petekler aslında çalışma mantığı budur. Peteğe bir yerden bir su girer. Buradaki emdat dediğimiz birim zamanda giren sudur. Atıyorum saniyede giren su miktarı kütle olarak. Diyelim bir saniyede 1 litre su girsin. Bu kadar girmez de yani çok büyük bir sayı 1 litre saniyede. Bu suyun bir sıcaklığı olur. Petekten çıktığında ise su bu sıcaklık düşer. Ama öyle çok yüksek bir kayıp yani olmaz. Atıyorum 50 derecede girdiyse 47 derecede vesaire bu su buradan çıkar. Bu aradaki 3 derecelik fark bizim odamıza ısı olarak gelir. Yani aslında peteğin girişteki suyun sıcaklığını düşürmesi sizin odanızı ısıtıyor. Su ısı kaybediyor, odanız ısı kazanıyor. Mantık budur. Tabi buradaki odaya vereceği ısı sadece bu 3 derecelik farkla değil, giren suyun miktarıyla da önemli. Birim zamanda giren su miktarı ile de önemli. Orantılı, önemli diyorum. Orantılı. Yani iki tane petek düşünün. İkisine de 3 derece fark oluyor giriş ve çıkış arasında. Ama birisi saniyede 1 litre su girerken diğerine 5 litre su giriyor. Tabii ki de 5 litre su giren daha çok ısı yayacaktır odaya. Tabii böyle 1 litre 5 litre falan saniyede bunlar mümkün değil. Bunun çok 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 az bir miktarı su akışı var peteklerin içinde. Şimdi bizim sistem nasıl çalışıyor aslında?
Diyelim ki kombi kullanıyorsunuz. Evinizde bir tane kombi var. Buna bir gaz girişi var. Gazı içeride yakıyorsunuz. Yine kombinin içinde bir petek var. Aynı oda evinizdeki petek gibi benzeri. Bu da tam tersine suyu ısıtmak için kullanılan petek. Bu peteğe bir taraftan soğuk su girer, bir taraftan sıcak su çıkışı olur. Ve burada kazandığınız ısıyı, yani kombi içinde kazandığınız ısıyı odalara dağıtırsınız petekleriyle. Sistem iki hattan oluşur. Sıcak su, soğuk su olarak. Aslında soğuk su demek yanlış. Dediğim gibi diyelim 50 girdiyse 47 çıkıyor yani. Bu sıcaksa bu da sıcak. Ama arada fark var. Ufak bir fark var. O yüzden maviyle gösterdim. Birisini kırmızıyla gösterdim. Siz buradaki bu ateşten aldığınız ısıyı odalarınıza dağıtırsınız. Su ile. Su güzel bir burada malzeme oluyor bizim için ısıyı taşımak için. Su burada ısınıyor. Peteklerde ise soğuyor. Aslında peteğin görevi suyu soğutup odanızı ısıtmak. Ve şunu da söyleyeyim. Petekte bir kayıp olmayacak sizin için. Yani petek ısı enerjinin en son hali gibi bir şey düşünebiliriz. Mesela mekanik enerji kaybedebilirsiniz sürtünmeyle vesaire ama ısı kaybetmeniz pek mümkün değil. Herhalde hiç mümkün değil. Çünkü bu ısı yani sonuçta en düşük hali enerjinin. Mesela ben şey görüyorum. Bazı insanlar şey diyor. İşte kışın peteklerin üzerine elbise koyma. Kombi boşa yakıyoruz. Kombi boşa yanıyor. Böyle şeyler duyuyorum. Bu konudan bahsedeyim ben. Şimdi diyelim ki siz kışın gittiniz peteğin üzerine elbise kapattınız. Bu peteğin üzerine elbiseyle kapattınız. Ne oldu? Peteğin hava akışı azaldı. Şimdi petek convection dediğimiz içinden hava akışı ile daha çok ısıtıyor odayı. Siz bunun üstünü kapattığınız zaman bu hava akışı duracak. Ve peteğin ısıtma miktarı çok azalacak. Yani odanızı ısıtamayacak. Şu bakımdan bakarsanız doğrudur. Bu peteği kapatmanın zararı. Odanız ısınmayabilir. Az ısınır. Hele ki kapınız kapalıysa diğer odalara göre daha soğuk bir odanız olur. Üzerine elbise olduğu sürece. Ama şu da var. Bunu kapatmanız, yani peteğin üzerini kapatmanız sizin gaz faturanızı arttırmaz.
Niye arttırmaz? Çünkü petek görevini yerine getiremez. Petek suyu soğutamaz. Yani kendine giren suyu soğutamaz. Atıyorum 50 derece giriyor. Petek açık olsa, yani üzeri açık olsa diyelim. Normal petekte 50 girdi, 45 çıktı. Sizin petekte bu 45 olmayacak mesela, 49 olacak. Tabi bir miktar enerji, yani bir miktar ısıyı elbisenizi kurutmak için kullanacak. Bunu peteğin üzerinde değil, odanızda da kurutsanız o elbise o ısıyı alacak kendine. Yani o enerjisi her şekilde harcayanız. Peteğin üzerinde elbise kurutmak gaz faturanızı arttırıyor diye düşünmeyin. Yanlarına boşluk bırakıp biraz hava akışını sağlayabilirsiniz elbisenin yanında. Şimdi ben bir önceki evimde, kiralık evimde şey fark etmiştim. Benim ev sahibi bütün boruların etrafını o evin içinde yalıtım malzemesiyle kaplamış. Böyle sünger gibi bir yalıtım malzemesi, köpük onunla kaplamış. Ama borular evin içinde. Hatta şey görmüştüm. Banyoda ufak bir petek var. O peteğin altında borular var. O boruları bile kaplamış. Şimdi bu konuya değinmek istiyorum. Bu boru sizin evinizin içinde. Bu gördüğünüz borular genelde odanızın duvarın kenarından vesaire bir yerden gidiyor. Eğer bu boru ısı kaybediyorsa, yani bu borular ısı kaybediyorsa bu ısı sizin evinizin içine giriyor. Yani siz bu borunun kaybettiği ısı sayesinde evinizi ısıtıyorsunuz. Eğer derdiniz gaz faturanızı azaltmak ise yani bu boruyu kaplamanızın bir anlamı yok. Gidin biraz daha düşük yani sıcaklıkta kombi kullanın. Odanızın sıcaklığı da düşsün. Yani biraz daha konforsuz yaşayın. Atıyorum eviniz 22 derecede değil de 18 derecede kullanın. Yani peteği sizin etrafını yalıtımla kaplamanız sizin gaz faturanızı etkilemez. Ha şunu etkiler. Çok büyük bir evde oturuyorsunuzdur. Hani eviniz bayağı büyüktür. Ve kombiye uzak olan petekler çok ısınmıyordur. Hani o boru oraya gidene kadar soğuyordur. Yani evinizin kombiye yakın bölümü daha çok ısınıyordur diyelim size. Evet, o zaman petekleri, boruları kaplayabilirsiniz ısı yalıtımıyla. Bunun amacı uzak odaları daha iyi ısıtmak diyebilirim. Ama eviniz 2 artı 1 ise, benim kedi geldi yine. Eviniz 2 artı 1 ise yani böyle hele ki de borular şu anda plastik, yani şeyi az, ısı yalıtım miktarı az. Kaplamanın hiçbir avantajı yok. Borularınızı gidip üstünü Yalıtım malzemesiyle vesaire kaplamayın. Hem görüntü kirliliği oluyor hem fazladan emek, malzeme harcıyorsunuz. Belki zararlı olabilir o kaplamanın. Şimdi ne diyeceğiniz, ne zarar olabilir? Bilmiyorum. Eskiden şey vardı. Büyük kaloriferlerin borularını kapladıkları alçıya benzer malzeme vardı. 2000'lerin başında ya da 90'ların sonunda. O malzeme mesela asbestliydi, zararlı. Eğer kırılırsa ve solursanız kanserojen. Neyse. Şimdi peteği büyütmenin, küçültmenin nasıl bir yarar olabilir, zarar olabilir? Ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi petek dediğimiz şey boyutu ne kadar büyük olursa o kadar fazla ısı kaybedecektir. Şimdi ısı iletiminin farklı versiyonları var. Atıyorum iki malzeme birbirine temas halindeyse biz buna conduction diyoruz. Isı iletim metoduna. Isı yüksek sıcaklıktaki malzemeden düşüğe geçiyor. Convection ise etrafında hava akımının, su akımının, yani bir sıvı akışı ile oluşan ısı transfer metodu diyebiliriz. Mesela peteklerde bu çok yoğun. Hepsi var tabii. Conduction'da var, radiation'da var ama en çok convection var evdeki peteklerde. Radiation dediğimiz ise ışıma ile ısı iletimi. Ortamda madde olmasa bile, hava olmasa bile iki tane malzeme varsa elimizde, biri sıcak, biri soğuk, araları boşluktaysa yine bu ikisi arasında ısı iletimi oluşur radiation ile. Bu petekte de var. Yani peteğe yaklaşın, yüzünüze çarpan o sıcaklığı hissedebilirsiniz. Eğer petek biraz böyle yüksek sıcaklıktaysa veya evinizde UFO varsa UFO ısıtma şeyi daha çok radiation sanırım. Radiation yüksek sıcaklarda daha etkin. Diğerleri T'nin farkıyla orantılıyken radiation dördüncü kuvvetiyle orantılı sıcaklıkların. <clears throat> Peteği büyütmekten bahsediyordum. Büyük petek kullanırsanız ne olur? Diyelim elinizde normalde şu kadar petekler varken daha büyük petek kullanırsanız ne olur? Siz buna iki peteğe de aynı miktarda suyu, aynı miktar su, aynı sıcaklıkta verirseniz, atıyorum 50 derece, emdatlarda aynı, yani birim sürede giren sıvı miktarları da aynı.
Ufak petekte düşüş, çıkıştaki sıcaklık diyelim 48 derece ise büyükte bu çok daha az olacaktır. Atıyorum 40 derece. Bunun anlamı ne oldu bizim için? Daha çok odayı ısıtmış oldu. Beklediğiniz gibi. Ondan sonra daha çok gaz kullanmış oldunuz. Yani gaz kullanımınızı arttıracak bu. Ondan sonra ama bir ihtimal verimliliğinizi arttırabilir. Hep insanlar merak etti bu verimlilik konusu. Kombinin verimini nasıl arttırabilirim diye. Bu ama çok ufak bir miktar olacaktır. Düşünmeye değer mi değmez mi bilmiyorum. Şimdi ısı transferi sıcaklık farkıyla orantılı. Şurada gözüktüğü gibi. Yüzey bir sabit, bu akışa vesaire havaya bir sürü etmene bağlı olan bir konu. Bir de sıcaklık farkı. Daha büyük petek kullandığınız zaman kombinize gelen suyun sıcaklığı düşecektir. Yani aslında siz evinizi daha düşük bir denge sıcaklığına çalıştırabilirsiniz. Mesela ufak peteklerle eviniz 70 derece su basarak ısıtmak yerine daha büyük peteklerle 50 derecede, yani petekleri 50 derece vererek ısıtabilirsiniz. Bu kombi içindeki radyatörün daha düşük sıcaklıkta bulunmasını sağlar. Buradaki ısı transferini, yani ateşten peteğe geçen ısı miktarını bir miktar arttırabilir. Ben bunu araştırmıştım. %3-5 civarında bir tasarruf sağlatabiliyor büyük petek kullanmak. %3-5 sizin için önemliyse daha büyük peteklerle ısıtma sisteminizi tasarlayabilirsiniz. Ama asıl kayıp kombilerde atılan gazdan oluyor. <clears throat> Çünkü sizin burada bir ateşinizin enerjisi var. Siz bunun çok az miktarını demeyeyim de bir miktarını bu radyatöre veriyorsunuz. Diğer kısmı atılıyor gaz olarak. Oranda bilmiyorum. Çok az demem yanlıştı. Tabii gazın bir sıcaklığı var. Bir de kütle akışı var. Bu sizin aslında sistemin en büyük kaybı. Isıtma sisteminin en büyük kayıplarından birisi bu. Şimdi mesela yoğunlaşmalı kombiler var. Yoğunlaşmalı kombi ne yapıyor? Atılan gazın içindeki buharı suya çeviriyor. Buharın enerjisi daha yüksek olduğu için sudan o ısıyı da evin içine gönderiyor. Şimdi su nereden çıktı diyeceğiniz.
Doğalgazın büyük miktarı metan. Metan da CH4. %90'ı vesaire metan, belki %95'i. Bu metan dediğimiz gaz yandığı zaman diyelim ki bunu oksijen eklediniz. Karbon dioksit ve su oluşuyor. Tabi yanma reaksiyonuna bağlı olarak başka gazlar da oluşabilir de mesela karbon monoksit vesaire de oluşabilir. Bu arada doğalgaz saf metan değil, başka gazlar da var içinde. Onlar da eklenince farklı çıktılar da olacaktır burada. Ama gördüğünüz gibi su var. Yani aslında siz doğalgaz yakınca su elde ediyorsunuz. Bunu yoğunlaşmalı olmayan kombide bacadan dışarı atıyorsunuz bu suyu gaz olarak. Yoğunlaşmalı kombi bunu suya çevirip, yani gazı soğutup o kazandığı ısıyı da evin içine basıyor. Öyle bir avantajı var. Şimdi başka bir konuya değinelim. Evinizin diyelim sıcaklığını siz sabit tutmak istiyorsunuz. Diyelim ki 20 derecede odanızı sabit tutmak istiyorsunuz. Bunu tutmanızın yöntemi belli. Odanızın bir ısı kaybı var dışarıya. Duvarlardan, pencerelerden, kapılardan, her yerden bir ısı kaybı var. Ve peteğinizden gelen bir ısı var. Bu ikisi birbirine eşit olursa bu dengeyi sağlarsınız. Şimdi <clears throat> bu ısı akışını elektrik devresi gibi düşünebilirsiniz. Odanızın voltajını 20 düşünün. Elektrik devresi ne yapardık? Bir yerde bir voltaj var. Bu 20 olsun. Odanızın duvarları sizin yalıtım malzemeniz. Bu direnç olsun. Dışarısı da eksi 10 derece. Buradan akan akım da sizin ısı kaybınız. Eğer yaktığınız gazı azaltmak istiyorsanız en etkili çözüm yalıtım yapmanız. Evinize, duvarlarına vesaire yalıtım yapmanız. Bu en büyük çözüm. Ne kadar az ısı kaybederseniz o kadar peteklerde ısı, yani peteğe o kadar az ihtiyaç duyacağınız. Bu ara şeyden de bahsedeyim. Birçok insan şey düşünüyor. Diyelim kombinin üzerinde sıcaklık ayarı var. Diyelim ki 50 derece ayarladım ben bu ayarı. Diyor ki mesela benim diyor yakıt tüketimim bu 50 dereceyle orantılı. Atıyorum Her derece için <laughs> 10 lira gibi düşünüyor kafadan. Diyor benim gaz sarfiyatım 500 lira. Haftalık olsun mu? Çünkü aylık az oldu. Şu anki fiyatlara göre. Sonra düşünüyor ki ben diyor bunu arttırırsam işte diyor bu 700 lira. Burada şey de düşünmüyor. Mevsimi, dış oda sıcak, dış sıcaklığı vesaire düşünmüyor. Şimdi o konuya geleyim. Siz kombinizi diyelim ki 50 derece ayarladınız. Bu her zaman size 500 lira yakacağınız anlamına gelmez. Bu dış sıcaklığa bağlı olan bir durum. Diyeceğiniz ne alaka? Benim kedi geldi, bir saniye yollamam lazım. Aa, bunu diğer videoda çekeyim. Benim kedi rahat durmuyor. Teşekkürler dinlediğiniz için. İkinci video şimdi çekiyorum.